Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncağımın da bugün oyuncağımın bir gün dörte geç, geçiyoruz.
Merhaba. Evet, oynayacağım bir gün oynayacağız.
Arka, bu sefer başka biri daha seslendirecek.
Evet.
Şimdi evet, oyunumuza geçelim bakalım. Like atın, abone olun, paylaşın. Yorum yapın. Söylemeyi unuttum. He. Evet, başladık.
Evet, ben biliyorum.
He. Ah, ah. Oh, hele şükür dünyadayız. Ejderham nerede? Ben geldi. Heh, tamam. Ee, kız nerede? Tren geçti lan önümüzden. Evet, şimdi arkadaşlar. Ee, ne yapacağız arkadaşlar? He, sorsam. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşım bir şeyler yapıyor da. Bir saniye arkadaşlar, ayarlayalım. Evet arkadaşlar, ayarladık şimdi. Ee, kız nerede? Sor sorması ayıp. Acaba portalda mı kaldı? Lan portal çatladı. Portal yok. Arkadaşlar şimdi ayva şekerini yedik. Evet. O zamanlar cehennemde. <laughs> Ayvayı yedin. <laughs> ee, sorması ayıp, benim ne olduğumu biliyor muydunuz? Kimsin lan sen? Bak kimsin ulan sen? Kimsin, senin ağzını burnunu kırarım. Ağzını burnunu kırarım. Kırarım he senin ağzını burnunu. Biz. He, kırarım ağzını burnunu. Lamba. Lamba. Kendiliğimden havaya kalkacağım.
Araba gel.
Onu demeyeceksin. Arkadaşlar yanlış söyledi. Ben ayarlayayım onu. Geleceğim. Ayarladım arkadaşlar. He, ayvayı yediniz.
Nasıl kalktı lan bu böyle?
Herhalde kalktı bir şekil. Buyur. Diyeceksin.
Aa.
Sen de git. Anam. Anam. <laughs> Şimdi portal. Portal kırılmış. Öf. Dünya. Öf ya, ne yapacağız?
Acaba portal açsam mı bir?
Aç gelecek mi ki?
Gelir.
Hı, tamam aç bakayım. Açtı lan. Harbiden açtı. Açarım tabii de.
Açarım tabii de.
Hı, neyse hadi. Bakalım gelebilecek mi? Bekleyelim bakalım. O sırada cehennemde. Ne yapacağımı bilemiyorum. Eh, yukarıdan gelen de ne? Portal! Gireyim bakayım. Voy.
O sırada dünyada.
Niye gelmedi ya?
Acaba niye gelmedi ya? Ah, ah geldi. Aha geldi.
Benim kardeşim.
Geldi oley. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Buna beş dakika verdi.
Çok kısa yaptık lan. Aynen çok kısa yaptık.
Şimdi geliyorum.
Beşincisini getireceğim. Bay bay. Like at.